Beraber hayatta paylaşım yapıyoruz, fikir, fikir değiştiriyoruz ve e, hayatın güzel şeyi şu, e, değişik e, hayat görüşlerimize sahip olsak da birbirimize birçok şey öğretiyoruz ve e, beraber yaşamı paylaşmak güzel bir güzel bir e, yaşam. Onun için dedik ki her insan bir ruhsal arayışta, işte bu gitarın ardından, her insan bir ruhsal arayışta bulunuyor ve um, onun için böyle bir etkinlik yapalım dedik ve İstanbul Şehir Kilisesi'ne hoş geldiniz. Evet, Kara teşekkürler. Um, ikinci mezmura baktık. Bugün e, insan tarihinde kahramanlar ve krallardan bahsetmek istiyorum ve um, biraz yani krallıktan başlayarak, bu çok yani insan tarihinde kitaplara geçmiş şeyler, e, çok daha derinlere ilerlemek istiyorum sizinle. Önce um, krallardan başlayıp sonra daha e, insan yapısına, yani psikolojik yapımıza ilerlemek istiyorum. Um, ve sizinle üç e, fikir paylaşmak istiyorum. Birisi kral özlemi, ikincisi kral reddi ve üçüncüsü mükemmel kral. Kral özlemi, kral reddi ve mükemmel kral. Bilmiyorum hiç düşündünüz mü? Um, İnsan edebiyatına bakınca krallara aşırı bir e, düşkün olduğumuz meydana çıkıyor. İnsan tarihine bakınca ve bugünkü yirmi birinci yüzyılda monarşiler ve krallıklar e, çoğunlukla kalktı. Yani belki İngilizlerin var, bırakamıyorlar. Belki e, e, İsveçlerin var, bırakamıyorlar ama e, başka yerde kalktı yani. Türkiye'de yok mesela. Değil mi? Yoksa yanlış mı söyledim? E, ama yine de böyle bir kral efsanelerinden doyamıyoruz. Şimdi ben sadece e, kendi neslimden bahsedeyim. E, ben mesela Robin Hood çocukken, çocuktum, filmi çıktı Kevin Costner'den. Çok hoşlandım o filmden. Robin Hood kral üzerine. Kral gitmiş, kral dönmüş, kötü bir kral, iyi kral. E, King Arthur e, efsaneleri var. Ondan sonra e, Game of Thrones, birçok insan ondan e, doyamıyor. E, ve yani Yüzüklerin Efendisi var, Narnia günlükleri var. Yani sadece birkaçını saymak istiyorum. Ben bütün yani bütün öğleden sonra devam edebilirim size e, kral efsanelerini saymak için. Um, ama yani bu biraz gösteriyor ki hepimiz biraz kral hastasıyız gibi bir e, durumumuz var. Halbuki insan tarihe baktığımızda genelde krallar ve krallıklar kötülük, trajedi, tiranlık getirmiştir. Yani böyle aslında övünecek pek bir şey yok, yani özlenecek de pek bir şey yok ama içimizde öyle bir durum var. Ve buna hiç şaştınızsa ve ne, acaba bu neden diye sordunuzsa kendinizi, um, E, güzel bir yazar, bir profesör e, bir alıntı e, şöyle bir şey yazdı. E, Narnia'nın e, yazarı C S Lewis, belki bazıları tanıyor. E, dedi ki, bakın dedi, insanlar insanlara kralları yüceltmeyi yasakladığın takdirde onun yerine milyonerleri, sporcuları veya film yıldızlarını yüceltirler. Hatta ünlü fahişeler veya haydutları bile. Çünkü bedensel ihtiyaçlar nasıl karşılanmalıysa manevi ihtiyaçlar da karşılanmalıdır. İnsana besin vermezsen onun yerine zehir yutar. Bak çok ilginç bir şey. Şimdi krallara baktık ama diyor ki tamam krallar kalksa da diyor bir kahraman arzusu var, bir kahraman özlemi var. Kahraman olmazsa e, sporculara bakarız, spor takımlara bakarız e, veya milyonerlere bakarız veya film yıldızlarına bakarız e, veyahut fahişelere veya haydutlara bile diyor. E, yani insan aslında söylemek istediği şey e, yani bir insanın e, D N A'sında yani tasarımında bir kral özlemi var. Öyle bir şey demek istiyor. Ve e, hepimiz yani biraz kral hastasıyız demek istiyor. Peki e, şimdi farkına vardınız, biraz daha genişlettik kavramı. Krallardan kahramanlara geçtik, kahramanlardan liderlere geçtik. Peki bu neden? Bakın tek basit bir cevap var aslında. Yaşayabilmek için insanın umuda sahip olması lazım. Yaşayabilmek için insanın umuda sahip olması lazım. Ve en derin umutlarımızı yerine getiren, hayatımıza güven veren bir kral, bir kişi, bir kahraman arzu ediyor her insan. Peki bu ne demek? Yani bu ne içerir? Biraz düşünelim. Kral olmanın temeli nedir? Kral olmanın temeli nedir? Kral çok güçlü bir insan. Egemenliğin en üstünde. Ve kral arzusu deyince adil birisini arzu ediyoruz. Bilgin birisini arzu ediyoruz. Halkına, halkını koruyup sömürmemeli olan birisini arzu ediyoruz. Ve Türklerde biliyorsunuz Atatürk var. Daha yeni yirmi dokuz Ekim kutladık. Şimdi Atatürk'ün ölüm gününe yaklaşıyoruz. Yani biz kendimizi çok şanslı hissedebiliriz. Çünkü bizim ülkemizde gerçekten öyle bir yani öyle bir adam var. Ama yani halkını koruyup sömürmemeli, barış için çalışması, insanlara iyi bir örnek olup insanlara ilham ver-, vermesini arzu ediyoruz. Ve gücünü kötüye kullanmamasını arzu ediyoruz. Yani sonuçta iyi kral bir umut kaynağıdır. Hayatta teşvik veren bir kaynaktır. İyi kral halkına bir kimlik, bir özdeşlik verir. Ve e, kral özleminin sebebi Dünyanın daha iyi bir yer olmasını arzu etmemiz. Ve bu istediğim insanla konuşayım, oturayım, çay içeyim. Her insanda var. Her insan görüyor olumsuz yönleri, dünyanın olumsuz yönlerini, hayatın olumsuz yönlerini ve bu, bu problemlerin ve çatışmaların çöz, çözülmesini arzu ediyor bir yerde. Ve kötülüğün ortadan gitmesini arzu ediyor. Ve bu istek hepimizde var diye tahmin ediyorum. Um, bilmiyorum, fazla geriye gitmemiz lazım değil. Sadece bir örnek verirsem son İstanbul e, seçimlerinde e, büyük bir umut sarstı bu şehri. Herkes daha genç nesilde falan kim e, İstanbul'u kim e, kazanacak acaba diye ve böyle büyük bir umut, yani insana umut doldu birdenbire. Sokaklara çıktılar, e, seçim falan, yani böyle bir, siz de farkına varmışsınızdır. Ve bu aslında bu e, okuduğumuz şeyin içine giriyor biraz. Ve bakın kralsızlık, metne, birazdan metne geleceğiz. Metne bakarsanız metin size e, kralsızlık seçeneği vermiyor. İkinci mezmura bakarsanız size kralsız seçeneği vermiyor. İki tane seçenek veriyor. Diyor ki ya dünyanın kralları var diyor. O ikinci ayette okuyorsunuz. Veyahut aynı ayette e, Rabbin meshettiği kraldan bahsediyor. Bu aslında felsefi bir şey bakın. E, demek istediği şey bir boşluk yok. Bir vakum yok. Her zaman her insanın hayatında bir kral var. Hangi kral olduğunu seçebilirsiniz. Şimdi biraz daha derin e, derinlemeye derin e, ilerliyorum ama e, kral olmamazlık diye bir şey yok. Öyle bir durum yok. Çünkü istiyoruz, arzu ediyoruz ve ihtiyacımız da var. Ve gerçek hayatta bulamadığımız için ve bulamadığımız takdirde fantezi dünyalara gidiyoruz. Bakın e, bilmiyorum, bu sadece Hollywood'un bir özelliği değil. Neden bu kadar süper kahraman var? Bakın saydınız mı son üç senede sadece kaç tane süper kahraman film sinemalara girdi? Milyonlarca insanlar ve gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Superman, Spider-Man, Batman, Thor, Hulk, Iron Man, bilmiyorum ben oğlum daha fazla sayabilir ama yani devamlı gidiyor ya, bu bir piyasa yani. Neden bu kadar insan hep aynı filmlerde hep aynı yani? Değil mi? Yani birisi dünyayı kurtarıyor. Yani özel bir şey değil. Yani filmin görmesem de size söylerim özetini. Ama neden içimizde yani neden böyle bir şey var? İnsanlar bütün dünyanın dört bucağında neden gidiyor böyle filmlere? Neden devamlı yeniden böyle filmler çekiliyor? Bakın işte kral özlemi var insanlarda. Kral özlemi var ama e, ilginç olan şey <laughs> illaki bir kral arzu ediyoruz ama o kralı arzu etmiyoruz. O kralı arzu etmiyoruz. O kralı reddediyoruz ve ikinci e, fikre, ikinci düşünceye geldim.
Bakın bu metin üç bin sene evvel Davut Kralı'ndan yazıldı diye tahmin ediliyor. Davut İsrail halkının ikinci kralıydı. Ve bu metni ya kendisi için yazdı, yani tahta çıkma mezmuru olarak, veya kendi oğlu Süleyman için yazdı. Süleyman Davut'tan sonra gelen kraldı. Ama yani ikisinden biri ve durum şu, ilk üç ayete bakınca açık bir durum var. Yeni kral ortaya çıkmasına büyük bir e, baş kaldırma oluyor. Yani herkes engellemek istiyor. Yok öyle bir kral çıkmasın, önümüze gelmesin, e, liderlik yapmasın ve bir e, karmaşa oluyor. Yani neden uluslar, e, neden uluslar arasındaki bu kargaşa, neden boş düzenler kurar bu halklar? Dünyanın kralları saf bağlıyor, hükümdarlar birleşiyor. Rab, Rabbe meshettiği krala karşı. Koparalım onların kayışlarını diyorlar. Atalım üzerimizdeki bağları. Bak çok ilginç bir şey. Neler oluyor? Tam e, şimdi siz bunu din kitabı olarak düşünmeyeceksiniz. Biraz daha fazla kendi hayatınızda da gerçeklerini olduğunu düşünüyorum. Bakın um, seçimden zaten bahsettim. Her ülkede seçim olmadan böyle bir kargaşa oluyor. Değil mi? Yani kim e, hükümete geçecek, kim e, otorite sahibi olacak diye bir karmaşa oluyor. Lider kim olacak diye bir şey içindeyiz. Peki e, sorun ne? Sorun şu, bakın. Sorun otorite. Dedim koparalım, atalım bu bağları. Sorun basit bir sorun, otorite. Ve şimdi biraz daha manevi, e, maneviyattan bahsetmek istiyorum. Veya daha derin bir gerçekten bahsediyorum. Bu e, sorun bende de var. Ben hiçbir zaman e, politikacı olmayı, olacağımı düşünmüyorum veya hiç böyle gerçeği yaşayacağımı düşünmüyorum ama bende de bu var. Çünkü bende nasıl var? Bana birisi gelse, Bilge bak bunu böyle böyle yap derse, ya sen kimsin derim, benim hayatıma sen ne karışıyorsun? <laughs> Bu, bu kendi otoritem. Sen bana gelip ne yapacağımı nasıl söylersin? Sen bana karışamazsın. Bu gerçeği kim biliyor? Sadece ben miyim öyle? Tamam. Ha, teşekkürler. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. <laughs> Ben de kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Bakın e, benim çok sevdiğim bir ateist var. Thomas Nagel diye birisi. E, bin dokuz yüz ellilerde birçok kitap yazdı. Ve e, size bir alıntı getirdim. Bültende okuyabilirsiniz. Sayfa beşinde veya dinleyebilirsiniz. Diyor ki, bu otorite sorundan bahsediyor ve diyor ki ben çok daha derin bir şeyden bahsediyorum. Ve dediğim gibi şimdi daha fazla manevi bir anlama geçiyoruz. Asıl din korkusundan, kendi hayat tecrübemden bunu biliyorum ve bu korkuyu ben kendim tattım. Ateizmin doğru olmasını istiyorum ve çevremdeki bazı en zeki ve bilgin insanların dindar olmasından rahatsız oluyorum. Bakın ben sadece Tanrı'ya inanmamazlık edip Bunda haklı çıkacağımı umut ediyorum değilim. Ediyor değilim. Benim asıl umudum ve arzum Tanrı diye bir varlığın olmaması. Tanrı'nın var olmasını istemiyorum. Evrenin yapısının öyle olmasını kabul etmek istemiyorum. <laughs> Ve etrafımda baktığımda bu kozmik otorite sorununun bu çağda nadir olmadığını görüyorum. Bakın adam çok çok zeki bir adam. Bakın bu birçok şey öğrenebiliriz böyle adamlardan. Dünyaya bakıyor, kendisine bakıyor ve çok doğru bir e, bir şey görüyor. Ve buna diyor ki kozmik otorite sorunu var diyor. Ve bakın bu kozmik otorite sorunu her insanda var. Her insanda var. Sen benim hayatıma karışamazsın. Üstümüzde birisinin olmasını istemiyoruz. Yani bazen olması gerekiyor işte filan ama böyle beni yargılayacak, benim yaptığıma doğru veya yanlış söyleyecek birini istemiyoruz. Bu, bu kadar, bu kadar basit bir şey. Ya bilmiyorum, siz kendi hayatınızda öyle bir şey görüyor musunuz? Kendi hayatınızda öyle bir baş kaldırma yaşıyor musunuz? Dine gelince Tanrı'ya inanmak istemiyoruz. Ve bu mezmurdan bahseden şey aynı bu. Yani bir kral gerçeği var ama o mezmurdaki metin daha da derin. Tanrı'ya inanmak istemiyoruz. Hayatımızda otoriteden nefret ediyoruz. <laughs> Çünkü özgür olmak istiyoruz. Peki Tanrı'nın, Allah'ın yanıtı nedir? Bakın dördüncü ayete gelince e, çok ilginç bir yanıt veriyor. Diyor ki e, göklerde oturan, şimdi sayfayı ben bulacağım da. Göklerde oturan Rab gülüyor, onlarla eğleniyor. Bakın bu Rab gülüyor, bu alay değil. Yani ha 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 diye bir böyle sakallı bir adamı düşünmeyin yani. E, bu alay değil, bu e, aslında biraz mantıksız hareketimizden dolayı bir gülüş. Çünkü gülüyor, çünkü gülünç. Yani gülünç. Neden gülünç? Bir yandan kral özlemi içinde yaşıyoruz. Her piyasaya giren filme koşuyoruz, paralarımızı harcıyoruz. O kadar bir insan, böyle bir süper kahraman arzu ediyoruz. Ama öbür tarafta verilen kralı reddediyoruz. Özgürlüğümüzü savunma namına. Ama bakın, demin de söyledim. Kralı reddetsek bile başka krala hizmet etmeye mecbur kalıyoruz. Bu gerçek ve ona e, nasıl bir kral olduğunu birçok zaman görmüyoruz. Bir seviye daha derin gitmek istiyorum izin verirseniz. Um, ben size bir örnek vereceğim ama hiç beklenmedik bir örnek vereceğim. Bireycilik kralından hiç duydunuz mu? Bireycilik kralı diye bir şey duydunuz mu hiç? Bakın bir, e, bir gazetede okudum iki bin on dört senesinde. Onu da size getirdim. E, o da bir alıntı. En son sayfada buluyorsunuz. Christian Schüle diye bir adam e, bir yazı yazdı gazetede. E, kaliteli bir gazetede. Diyor ki kendini keşfetme, ben gerçekten kimim diye bir yazı yazdı. Ve diyor ki Hiçbir çağda mutlu ve başarılı olma baskısı bu kadar şiddetli değildi. Mutlu olmaya lanetlendik, başarılı olmaya mahkum ediliyoruz. Biz, biz kendimiz olmalıyız. Bireycilik zorunlu oldu. Bireyin mantıksız olarak idealist bireyciliğe uyum sağlaması istenmektedir. Sonuç olarak bireycilik uyumu altında en önemli soru görmezlikten geliniyor. Ay insan, bu iPad var ya, iPhone, iPad bilmem ne, ay insan kim olduğunu biliyor mu? Herkes kendi kafasına, herkes kendi kafasına eseni yapmak ister. Ve bu aynı zamanda herkes istediğini yapmak zorunda demektir. Daima kendi kişisel özelliğimizi, şahsiyetimizi, profilimizi ispat etmek zorundayız. Bugünün ruhu bize durmadan özel olman gerek, benzersiz olman gerek, ilginç olman gerek diye seslenmektedir. Peki ama herkes benzersiz olmak zorunda ise bunu elde etmek nasıl mümkün? Bireyin hala bireyci olması mümkün mü? Yasayı duydunuz mu? Bireycilik kralın yasasını duydunuz mu? Bakın lanetlendik, mahkum olduk, zorundayız. Böyle bir gerçek var. Tabii Türkiye'de o kadar şiddetli bir bireycilik yok Batı dünyadakiler gibi ama geliyor. Instagram'dan geliyor, Facebook'tan geliyor, kaç kişi beni takip ediyor, beni beğenecekler mi? Aa resmim nasıl? Ben çok üzgünüm ama çok mutlu gözüküyorum. Böyle bir gerçek biliyor musunuz? Biliyoruz değil mi? Neden böyle? Neden böyle? Çünkü bu kral altında yaşıyoruz. Her insanın gerçeğinde bir kral var. Hangi krala hizmet ettiğinizi seçebilirsiniz ama her zaman bir kral vardır elinizin altında. Ve bakın, bireycilik kralın yasası senin herkesten daha özel, ayrı, yaratıcı, başarılı, yakışıklı ve güzel olmanı ister. Ve bunu sana yasa olarak üstüne indirir, bastırır ve zorlar. Ve bakın bunu başaramazsak ne oluyor? Bunu başaramazsak ne oluyor? Bakın her insan kendi kişisel şahsiyetini bir şeyler üzerine kuruyor. Ben her zaman mükemmel kariyerim var, en zeki insanlardan biri olup birdenbire kariyerimden bir düşersem hayatımdan mahvoldum, perişan oldum, yaşamak istemiyorum. Çünkü o kral altında yaşıyorum ve o kralın yasasını bozdum, kırdım ve yargılanıyorum. Bakın bu psikolojik şeyler. Bunun üzerine kitaplar da yazıldı. Kendimizi kandırmayalım. Her insanın hayatında bir kral var ve ona hizmet ediyoruz. Hatta daha da girin Daha da gerine inersek, aslında her insanın hayatında aslında sadece bir kral yok. Aslında kendimiz kral olmak, olma hayatında, hayalinde yaşıyoruz. <laughs> Ben kendi hayatımın kendi kralı olmak istiyorum. Ee, bana kimse söyle, ne yapacağım, ne edeceğimi söylemesini istemiyorum. Kontrol bizde olsun diye istiyoruz. Ama değil. Hepimizin hayatında bir kral var ve onu üzersek, mahcup edersek, ona karşı çıkarsak bizi ezecek. Bu bir gerçek. Bir, bakın ben kendimden bahsedeyim. Ben e, kendi, benim ailem e, çok, yani annem babam sağ olsunlar beni çok iyi eğittiler. Ama benim e, babamın bir özelliği var. Babam her zaman huzur sever, barışı sever. Hiçbir zaman herkesi mutlu etmek ister. Ve bunu bende de görüyorum. Ben birbirinden yani hem fikir olmasam da ağzımı açmak istemiyorum. Çünkü yani huzur gidecek, barış gidecek. Yani herkesi mutlu etmek çabasındayım. Bu hayatımda bir kral gibi bir yasa. Başka bir şey anlatayım. Ben Almanya'da yaşadım ve Türk olarak büyüdüm. Orada annemler e, çok endişeliydi. Çünkü dediler ki orada iş, orada iş bulmak, başarılı olmak istersen Almanlardan çok daha iyi olman lazım. Yani sadece iyi bir öğrenci olmak yetmez. Mükemmel bir öğrenci olman lazım. Ben karnelerimi aldım. Karneler güzeldi. Ama bir yani pekiden bir alt alsam bak bu biraz daha fazla çalışsaydım bunu da yapar. Bir mükemmellik hastalığı içinde büyüdüm ben. Ve hala var. Hala var. Benim kral, o kral egemenliğin altında yaşıyorum. Ve bir şey mükemmel yapmadığın zaman hayal kırıklığına uğruyorum. Biraz da sizden bahsedeyim. Sizin krallarınız nedir? Hayatta yaşadığınız egemen, hangi egemenliğin altında yaşıyorsunuz? Belki özgür olma hayali, belki bireycel, bireycilik, belki ailenizi mutlu etmek her zaman. Biliyor musunuz yoksa hayatında olanı yani şöyle bilmiyorsanız, şöyle bir soru sorunca, bu bir zor soru ama hayatınızda olan neyi kaybederseniz gidip kendinizi köprüden atmak isteyeceksiniz. Hayatınızda olan neyi kaybederseniz gidip ben artık pes ettim, ya, bitti artık diyorsunuz. Ve bu o zaman sizin kralınız budur. Ve bunlar ciddi sorunlar. Kendimizi ne kadar iyi bilirsek o kadar sağlam bir yaşam kurabiliriz. Ve hepimizde bir kral var. Ama hiçbir kral bizi mutlu etmiyor sonuçta. Ve Davut'a dönelim. Davut aslında İsrail'in en iyi krallarından birisiydi. Çok e, adil bir adamdı. Tanrı'yı çok seviyordu ve um, ka, ya onun e, isteğine göre yaşamaya çok çaba gösterdi, çalıştı. Halkına mükemmel bir kral olmak istedi. Ama en sonunda o da düştü.
Gücünü kötüye kullandı. Adam birçok karısı vardı ama illaki evli olan birisine aşık oldu herhalde ve onun kocasını öldürdü. Sonunda kral istediğini yapar. Savaşa soktu. En ön, en şiddetli olan yerde bu adamı koyun ölsün dediler. Böyle gitti adam.
Uriah.
Aynen. Çok iyi biliyorsun Altan abi. Peki çözüm ne? Hangi kral bize örnek olup umut, barış verebilir? Bizi korur ve iyi yolda götürür? Ya gitmez olan şu kral özlemimizi kim yanıtlayacak? Bakın hem içten hem dıştan barış diyorum. Üçüncü düşünceye geliyorum. Mükemmel kral. Bakın her kral kendi yasasını getirir. Ben bunu size gösterdim. Ee, din örnekten değil, e, bireycilik kralından bahsettim. Um, ama bir gerçek bu, biz kendi kurallarımızı bile yerine getiremiyoruz. Kendi yasamımızı bile yerine getirtemiyoruz. Bilmiyorum, her yıl başında sizde öyle bir geleneksel var mı? E, gelenek var mı? Bu sene sigarayı bitireceğim. Bu sigara, sigarayı bırakacağım artık. <laughs> Ocak, Şubat geldi, Mart ortasında başladık yine. Veya bu sene spora başlayacağım. Kendi yasamızı bile yaşayamıyoruz. Gerçek bu. Peki nasıl bir kral hayatımıza gerek? Bakın bize sadece mükemmel ve günahsız bir kral gerek değil. Bize gereken, bize, bize gerek, gereken kral, onu mahcup ettiğimizde, günaha düştüğümüzde, yasasını bozduğumuzda bizi yargılamayıp bizi affedecek bir kral lazım. Bizi kurtarmak için kendini feda eden bir krala ihtiyacımız var. Ve bakın on ikinci ayete giderseniz çok ilginç bir şey oluyor. on iki, on ikinci ayette diyor ki oğlunu öp, oğlu öpün ki öfkelenmesin, yoksa izlediğiniz yolda mahvolursunuz. Çünkü öfkesi bir anda alevlenebilir. Alevlenebilir. Ne mutlu ona sığınanlara. Neden bu çok acayip bir şey anlatayım size. Bakın orada dünyanın krallarına af teklifi veriyor o kral. En başta okuduğunuz dünyanın kralları baş eğiyor. Yok bunu öldüreceğiz bilmem ne diye bir sataşmaya başlıyor. Öldürmek istedikleri kral tarafından af teklifi görüyorlar. Böyle bir kral gördünüz mü hiç? Haklı olarak yargılanmak yerine o kral ellerini uzatıp haydut krallara sığınacak yer tanıyor. Kim bu kral? Bakın ikinci ayette diyor ki meshettiği kral. Meshettiği kral İbranice Meşiyah kelimesi var ve Grekçe'ye gidince Christos kelimesine gidiyor. Bu İsa. Eski ayetteki İsa. İsa mükemmel ve günahsız bir hayat yaşadı. Bunu Kur'an-ı Kerim'de bile yazıyor. Hiç günahsızdı.
Ama bizi yargılayacağının yerine bizi affetti. Bize sığınacak bir yer verdi. Sığınacak yer nerede biliyor musunuz? Çarmıh. Çarmıh. Çünkü sadece bir insan değildi. Bakın Paulus ne yazıyor İsa üzerine? Diyor ki Filiplilere mektubunun ikinci bölümünde diyor ki İsa Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişine doğarak, e, doğarak, doğarak <laughs> ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçiminde bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Öyleyse ki, o, e, öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındaki hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin diye. Bakın İsa Tanrı olduğu halde, bunu biliyorum, bunu, bunu biz inanıyoruz, her insan inanmıyor ama siz bir düşünün, hayatınızı size barıştan kılacak kral nasıl olması lazım? Ben bu cevabı kendim için buldum. İsa Tanrı olduğu halde bizleri o kadar sevdi ki bizi hayatımızdaki acımasız ve merhametsiz krallardan kurtarmak için tek yolu olarak kendisini feda etti. Nasıl feda etti? Kendisini insan olarak doğup mükemmel bir hayat yaşayarak, kul olarak o mükemmelliğini yaşam boyunca gösterip sonunda çarmıhta bize armağan etti. Al senin olsun dedi. Ki yargılanma. Ama bizim hak ettiğimiz günahlarımız yüzünden hak ettiğimiz cezayı o çekti. Çarmıhta verildi. Hak ettiğimiz acıyı o çekti. Günahın gazabı bizim yerimize onun üzerine geldi. Ve böyle bir kral gerçekten içimizde ve dışımızda barışla bizi kılabilir. Tamam. Dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi